Bak odası da dağınık. Hazırlanmadı kesin. Montu nerede bu çocuğun ya? Okula geç kaldık Efe ya. Efe! Anneciğim neredesin? Bu çanta ne ya? Efe! Anneciğim hazırlanmamışsın hala. Okula geç kaldık. Oyuncaklarla mı oynuyorsun?
Çantamızı
Hadi hazırladı mı çantanı, yürü. Kahvaltı bitmiş. Çabuk çabuk çabuk. Giyin montunu hadi. Efe ne yapıyorsun? Hadi dedim, çantayı buraya bırakmış. Hadi anneciğim hadi. Çabuk montunu giyin. Giyin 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 annem. Hemen giyin. Çantanı da tak bakalım.
şu sırtına çantayı da götürebilir miyim?
Hangi? Efe saçmalama, okul çantası değil. Tak bakayım çantanı. Tak çantanı. Anneciğim ters takıyorsun. Anneciğim ters takıyorsun. Önce şunu. Heh, aferin. Aferin oğluma. Gene ters takıyorsun. Gel bakalım. Şimdi önce burayı tak. Heh. Şimdi burayı. Ne bu çantanın içindeki?
İçeri.
Anneciğim hadi. Efe bu ne? Efe bu ne? Efe aç bakayım, bu ne? Bu ne anneciğim?
Kardeşim de
Hii, kardeşin mi içinde? Efe aç bakayım şurayı. Anneciğim okula gider mi çocuk hiç ya? Oğlum saçmalama. Emir. Anneciğim ne yapıyorsun? Efe kardeş okula gider mi hiç çantada?
Gider.
Anneciğim bu yaptığın çok tehlikeli. Onun da keyfi yerinde bakıyorum. Ay çıkaralım şu çocuğu. Ah Efe, ah Efe.
Dur.
Yardım et kardeşine, çıkarayım. O da hiçbir şey yapmıyor. Dur öyle ayağından çekilmez. Anneciğim ne yapıyorsun böyle? Emir'i niye okula götürmek istiyorsun?
Arkadaşlarıma göstereceğim.
Tamam da arkadaşlarını götürmek için kardeş çantaya sokulur mu? Sen niye çantanı çıkar? Bu niye bu kadar ağır? Çantan niye bu kadar ağır? Dur kardeşini çıkarayım şimdi, ona da bakacağım. Efe bir daha sakın böyle şeyler yapma, tamam mı? Al Emir, Emir al. O çantanda neler var bakacağım şimdi. Efe bunlar ne?
Abur cubur.
Anneciğim okula abur cubur mu götürülür? Aa, ne bunlar?
Oyuncaklar.
Ememem şeker almış. Efe yılanı ne diye götürüyorsun okula? Arkadaşlarını mı korkutacaksın sen? Bak Necati'yi almış. Bak Kral Şakir almış. Aa, ekşi şeker. Ne yapacaksın bunu okulda sen? Baloncuk götürüyor okula. Hey Allah'ım ya Rabbim, baloncuğun ne işi var? Metre sakız. Çilekli süt. Hadi tamam çilekli sütü anladım, götürebilirsin. Anneciğim bu kadar büyük çikolata götürülür mü? Bak Big Bubble sakız.
Tuvalet.
<gasps> Tuvalet şekeri de götürüyor. Kime göstereceksin bunu okulda?
O, Yerim.
Anne, anneciğim bu kadar çikolatayı, şekeri nasıl yiyeceksin? Efe okula bunlar mı götürülür anneciğim? Efe okula bunlar götürülmez ki. Sen resmen abur cubur şenliği yapmışsın. Hemen kalemini, kağıdını, defterini al anneciğim. Yürü hadi okula gidiyoruz. Çabuk çantanı al bakayım, çantanı doldur. Kitaplarınla, defterlerine, boyalarınla. Bunları bırak ben toplarım. Geç kaldık okula. Çabuk koş odana hemen. Çantanı da al. Üzülme tamam hadi gel. Çantanı al Efe. Ne yapacağız bu abiyle? Okula da geç kaldık. Sen de bununla oyun oynuyorsun. Teyzeni kandırmaya çalışma. Efe.
Hı.
Makarna dedim oğlum. Hamburger yok.
Ama o kadar da acı düşünüyordum.
Anneciğim en sevdiğim makarnadan yapıyorum ama. Sen küçük makarna sevmiyor musun? Küsme hemen Efe. Gel buraya. Efe dedim. Emir abiyi kandırıyorum. Sus tamam mı? Efe. Anneciğim. Efe. Bir şey diyeceğim ama bak. Makarnayı yapıyorum ya. Söz veriyorum. Salçasız yapacağım, sade yapacağım, yoğurtlamayacağım. En sevdiğin şekilde. Yanına da kocaman bir bayrak ay- bardak ayran. Heh, diyemedim. Anneciğim yapacak bir şey yok. Birazdan makarnan geldiğinde yapıyorum, haberin olsun. Küsecek bir şey yok Efe. Küsme. Bak kardeşin de seni yalnız bırakmıyor. Burada oynuyor. Hadi gel makarnayı yapacağız. Bak zil çaldı. Efe. Dur ben gidip alıp geleyim. Şunu bir. Nerede? Emir dur anne. Heh. Şu ışığı da yakalım. Heh, geldi mi? Heh, ben alayım onu. Heh. Heh. Makarna geldi. Makarna geldi. <laughs> Makarna geldi.
Bu ne biçim makarna?
<laughs> Bir makarna geldi. Ne var bakayım şu makarnanın içinde ya? Bakayım makarnanın içinde neler var ya?
Makarna bu mu ya?
Makarna bu.
Makarna.
Görmüyor musun makarnayı ya? Gel bak. Makarnanın içinde bir hamburger. Bakayım.
Anne sen hamburger istetmişsin.
Bir hamburger daha.
Anne bu burger.
Kola.
Anne burger yazıyor burada.
Hayır annem o makarna.
Anne.
Bak, bak sana gösteriyorum. Bak şimdi makarnaya bak. Heh, sandviçli makarna. <laughs> Bakayım başka ne var içinde? Oo, İnanmıyorum bu da. Bakayım bu neymiş? Bu, bu da spagetti makarna.
Bu da patates.
<laughs>
Anne bu patates.
Evet. Bu da patates. Ve burada da ketçap, mayonezin.
Ayran.
Aa! Oyuncağı koymamışlar.
Ne?
Oyuncağın yok.
Unutmuşlar.
Unutmuşlar. Ama sanırım şu an senin hiç oyuncak umrunda değil.
E, e, pipet, e, pipet getirmişler.
Sanki
Ayranı niye koymamışlar?
sanki sen şimdi lüp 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 lüp.
Anne bir şey diyeceğim. Pipet getirmişler, ayran niye yok?
Efendim. Neyse sen artık sen
Ayran var. Ben sana getirdim.
Ama niye pipet getirmiş?
sen birazcık sanki bana kötü davrandın ama.
Özür dilerim.
<laughs> Önemli değil. Hadi o.
Teyzem yemin etmişti ama.
Ama sen dedin ki teyze yemin et. O da dedi ki yemin ederim.
Ama ben bir şey için yemin etmedim ki. Sadece yemin ederim dedim.
Ama bir şey. Evet.
<laughs>
Bunlar niye böyle ıslak?
Hadi otur bakalım hadi.
Islak bunlar.
Efe nereye gidiyorsun?
Burada bir tane labirent var ama bakalım.
Açılmıyor mu?
Bak bir tanesinde labirent var. Ama kilitli.
Kapatmışlar mı? Labirenti kapatmışlar anneciğim.
Çünkü birisi kaybolmuş burada.
Labirentte mi? Aa.
Sonra polis geldi çıkarttı.
Efe labirentte birisi kaybolmuş. Polis gelmiş çıkarmış burada.
Ben olsam
Anneciğim bence sen de Efe,
ben de zıplardım ben.
Efe bak bu kapılardan sakın girme.
Ama kesin bu ha bu bu.
Orası mı? Hayır annem orası çıkış.
O zaman bu.
Efe.
Ne yazıyor burada?
Nerede? Burada, burada başka bir şey anneciğim. Efe gel buradan gidelim. Gel ben korktum. Anneciğim ben korktum, gidelim buradan yürü. Ha anne.
Bir, bir gizli bölme buldum.
Gizli bölme nerede, göster bana. Koşuyorum seninle. Neresi? Aa, ne var bu gizli bölmede ki? Ben de geliyorum seninle. Aa ne var? O ne? Ver bakayım.
Bir şeker şurada buldum.
Aa, gizli bölmede şeker bulduk.
İşte bu.
Yuppi be. Hadi çıkalım buradan.
Hadi buraya girmeye çalışalım.
Çıkalım. Buraya da mı giriş var?
Ya. Bilmiyorum ki ama bu.
Efe burada bir gizli bölme.
Aha çıkart beni oraya.
Buraya hadi sen şuraya çık o zaman anneciğim yürü. Annem ne yapıyorsun, oralara tırmanılmaz.